Merhabalar sevgili danışanlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle bugün Atatürk'ü anma, on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı, Spor ve Gençlik Bayramı. Ee, Atatürk ülkeyi gençlerimize emanet etti. İnşallah e, ülkemiz güzel bir ülke olur gençlerimiz sayesinde diyelim. Şimdi zamanlı zamansız kolektife niyetleniyorum. Videomu alıp kabul eden, e, beni destekleyen ve bana takip, beni takip eden herkesin niyetine olsun diyorum. Bugün de kalpten kalbe konuşturma kartlarımızı ekslerimize konuşturuyoruz. Hadi bakalım, zamanlı zamansız kolektife niyetleniyorum. Herkese niyet olsun. Aklımdaki kişi şu an karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin? Aklımdaki kişi şu an karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin? Hadi bakalım. Bu ilişkiyi sabote ettiğim için çok pişmanım. Pişmanlık çanları çalmaya başlamış. Güzel. Beni dinlemeden yargılamandan korkuyorum. Muhtemelen birçoğunuz kızgın, öfkeli, bayağı bir sinirlenmiş olmalısınız ki karşınızdaki kişi hem pişman olmuş hem de size gelmek ya da sizinle konuşmak istiyor ama işte sizin tepkinizi bilemediği için ve sinirli olduğunuzu bildiği için yargılamadan, yargılamanızdan korkuyor. Maddi sıkıntılarım var diyor. Bakalım. Sana geliyorum diyor. Yani bu kadar pişman olup da zaten gelmemesi mümkün değil. Ve ne diyor bakın. Bana baktığında kendimi kötü hissediyorum. Tabii ki kötü hissedeceksin. Demek ki sen burada çok kötü bir şey yaptın ki hem bunun pişmanlığını yaşıyorsun, hem karşındaki kişi sinirlenecek, öfkelenecek diye korkuyorsun. Sonucu olarak ne diyor? Sana geliyorum diyor. Haydi bakalım bir tane daha çekelim. Evet, çekiyorum bir tane daha. Kalbim ve mantığımın arasında sıkışıp kalıyorum demek istermiş. Bir tane de ben çekeyim tekrardan. Bu da son olsun. Hadi bakalım. Şöyle bir aklınızdaki kişileri şöyle bir düşünün. Bu kartı çok içten çekeceğim çünkü. Hadi bakalım. Yanlış insanları dinledim ve onlar senin hakkında yanıldılar. Yani muhtemelen aklınızdaki kişi üçüncü kişilerin lafıyla sözüyle hareket etti. Onları dinledi ve size karşı yanlış hareket ve davranışlarda bulundu. Şu an dediğim gibi hem ilişkinin pişmanlığını yaşıyor. Bakın bana baktığında kötü hissediyorum dedi biliyorsunuz. Suçluluk duygusu içerisinde üçüncü kişileri e, dinlediğini söylüyor. E, burada sizin kızgınlıklarınızdan bahsetti. İki şey arasında kaldım diyor. Kalbim ve mantığımın arasında diyor kaldım diyor. Sana geliyorum ve maddi sıkıntılarım var diyor. Haydi bakalım, aldık, kabul ettik, öyle de oldu oldu dedik, evrene gönderdik. Enerjim hepinize şifa olsun. En kısa zamanda da inşallah eksleriniz pişmanlık enerjileriyle özür dileyerek hayatlarınıza gelsin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.